Hoş geldin. Hoş bulduk. İyi misin?
İyiyim.
Merhabalar. Sağ olun. Buyurun.
Emeğiniz var. Özkan Bey'in çok emeği var. Çok sağ olun. Böyle bir projeyi hayata geçirmeniz çok hoşuma gitti. Çok memnun kaldık biz. Taha'nın şöyle bir durumu var. Biz depremden geldik. İki sene önceki depremden Diyarbakır'dan geldik. Taha aynı zamanda bir kurs da almadı. Dershaneye falan gitmedik. Sadece işte dijital dershane. Bir de kendi çalışması, okulun çalışması. Biz çok memnun kaldık. Yani inşallah daha devamı olur. Daha böyle hizmetlerinizden, başka şeylerinizden faydalanma fırsatımız olur. Çok memnunduk.
Özkan Bey de e, bu programı çok iyi yürüttüğünü düşünüyorum. Yani arkadaşlarım da kullanıyor. Arkadaşlarımın da böyle programdan bayağı etkilenen arkadaşlarım var. Yani çok güzel bir program.
Ya emek harcanmış.
E, ciddi başarılar almamız da e, çok kıymetli.
Canım.
Bugün e, dört yüz puan barajını aşan altmış beş kişi e, dijital dershaneden e, çalışarak e, hazırlandı sınavları. altmış beş kişinin dört yüz puanı aşması bizim için çok kıymetli. Kardeşimiz de çok güzel bir derece yaptı. O da e, buranın e, çalışmasını ama kendi e, görüyorum ki yani çok disiplinli bir şekilde çalışmış.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
E, oradan da faydalanmış. Kendi e, disipliniyle de çok güzel bir puan aldı. Bizi onurlandırdı. Buca adına bize onur verdi, gurur verdi. E, tebrik ederiz kardeşim. E, ülkemizde ne yazık ki eğitimde fırsat eşitsizliği var. Biz de bu fırsat eşitsizliğini fırsat eşitliği noktasında e, sosyal sorumluluk olarak benimsediğimiz için o yüzden bunu daha da altını doldurarak çalışmasına devam edeceğiz.
Desteğinizde.
Gerçekten önemli bir proje. Bahsettiğiniz üzere e, dijital dershane eğitimdeki fırsat eşit, eşitsizliğini ortadan kaldırıyor. E, günün her anı öğrenciler e, çalışabiliyor ve e, herhangi bir ücret ödemeden e, öğrencilerimiz e, dijital dershaneye giriş yapıp e, sınavlara hazırlık kısmında çalışabiliyor. E, Taha tamamen dijital dershane ile e, hazırlanarak L G S sınavında başarılı oldu. Muhtemelen de nitelikli bir e, okula yerleşecek. E, tercih döneminde de e, Buca Belediyesi olarak e, destek oluyoruz öğrencilerimize. E, ve e, bizim için gerçekten de her öğrenci biricik ve önemli. E, dijital dershane on beş bin kişiye hizmet ediyor. Okul öncesinden itibaren başlayarak ilkokul, ortaokul ve lisedeki tüm öğrencilere hizmet ediyor.
Hı hı.
Hatta K P S S grubu için de e, ayrıca e, eğitimlerimiz var.
Tamam.
Öncelikle Övgü Terzibaşoğlu'nu hedefleyeceğim ama belki olmayabilir. Ondan sonra da kesin olarak Gaziemir e, Nevvar Salih İşgören Lisesi'ni düşünüyorum.
Ne güzel. Ee, birkaç yıl sonra üniversitede de iyi bir dereceyle e, hedeflediği ya diş hekimliği olur ya mimarlık olur. Hangisini hedefliyorsa, hangisini istiyorsa inşallah hedeflediğin neyse ona da sahip olursun. Ama ben olacağına inanıyorum. Ben onu görüyorum yani sende. O kararlılığı, o azmi, o çalışkanlığı o belli oluyor.
Biz onun sözünü verdik. Artık başkanım bu makamda o daha büyük makamda mı olur onu bilmiyoruz ama biz mutlaka ziyarete geleceğiz. Bu binada.
Her nerede olursak hiç sıkıntı yok. Sokakta yürürüz beraber gerekirse.
Evet. <laughs> Çok çok seviniriz.
Sıkıntı yok. Yeter ki o günleri yaşayalım.
Öncelikle okuldan geldiğimde tekrarımı yapıyordum. Sonra dijital dershaneden konuları tekrar bir gözden geçiriyordum. Oradaki e, denemelere katılıyordum. Bir de evde ders kitaplarından, okul kitaplarından e, sorular çözüyordum.
Tebrik ederim. Ya bir de burada bir hatıra fotoğrafı çekelim.
Tamamdır.
Başkanım çok teşekkür ederim. Tekrardan emeklerinize sağlık, güçlerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ ol. Her zaman. Tebrik ederim tekrar.
Teşekkürler.
Hmm.
Ah.